Şehre çöküyor karanlık. İsyancı bulutlar perdeliyor hilali. Sokak lambaları aciz, ışıtmıyor yollarımı. Altı adımlık hücre gibi sokaklar. Nereye yüzümü dönsem duvar. Anlıyorum, başkent kaldırımları gene yan çizdi adıma. Oğuz savaşçısıyım sevdiğim, tutuşmuş elleriyle, buz tutmuş doruklara güneş taşıyan, söndüremedi içimdeki aydınlığı. Alacakaranlıkta ışığa kurulan pusu, ciğerlerimi yakmadı. Gardiyanın ikramı tuzlu su, soylu hasretin uzaklığı kadar. Sabah ezanı ağlatmaya hazırlanırken arşı, boynuma dokundu Yesevi tebessümü. Urganı boğdum devrilen sehpamda, cesedimi omzumda taşırken kutladım ölümsüzlüğümü. Firari bakışların dokunuyor çerçevedeki resmine, kırılgan duruşun saçlarımın beyazı. Ağlıyorsun siyah beyaz bir karede, şehitlerin mezarı kurak kalmış. Hıçkırıklarına tutunuyor binlerce anne. Kavgam biliyorum feryadını. Suslarımı kaldırıyorum rafa. Başım, başım hep belalı. Yeni türküler almıyor efkarımı. Altayların nameleriyle yaklaş bana. Gönlümden geçendir gözlerimden süzülen. Öyle bir sevda ki bu kederi kutsal, içerisinde özüm saklı. Yetim heveslerin duaları gizli. Uğruna ömrümü verdiğim güzel, sorma bana sebebimi. Çok şey söylermiş aşkın suskunu. Gönlümden geçenler gelmesin dile. Tutsağı olduğum sevda, Yusuf yüzlü bir çile. Tutsağı olduğum sevda.